Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuvvet ve hareket konusuna yönelik deney yapacağız. Öncelikle deney malzemelerimizi sunuyorum. Bir adet oyuncak arabamız, 2 adet yükümüz ve bir ipimiz bulunmaktadır. Deneyimize ipimizi aracımızın içinden ya da üstünden geçirerek başlıyoruz. Geçirdiğimiz ipimizi bir düğüm atıyoruz. Aracın içinde bir yere sabitlemediysek aracın üstünden geçiriyorsak bir düğüm atıyoruz ki sabit kalsın. Ve aynı zamanda dikkat ediyoruz her iki yöne de eşit uzunlukta ipimizin kalmasına. Ölçerek yapıyoruz bunu. Eşit olduğu zaman bağlıyoruz. Şu an aracımız durgun şekilde. Bileşke kuvveti 0 ve dengelenmiş kuvvete sahip. Şimdi ise ipimizin ucuna yükümüzü bağlıyoruz. Arkadaşlar, kullandığınız yükler bardak olabilir, yani kırılan eşyalar olabilir. Bu yüzden dikkat ediniz lütfen. Şimdi yükümüzü bırakıyoruz. Ve görüyoruz ki aracımız hareket ediyor. Yani dengelenmemiş kuvvete sahip oluyor. Hareket etmemesinin sebebi aracımıza doğu yönünde bir kuvvet uyguladık. Şimdi yükümüzü geri alıyoruz. Diğer ipimizin ucuna da yükümüzü bağlıyoruz. Arabamızı sabitliyoruz. Önce bu yükümüzü, sonra da bu yükümüzü bırakıyoruz. Ve görüyoruz ki arabamızda hiçbir hareketlilik yok. Yani dengelenmiş kuvvete sahip ve tekrar bileşke kuvveti 0. Çünkü neden? Doğudan ve batıdan eşit kuvvetler uygulanıyor. Bu yüzden arabamız hareket etmiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.